Teşekkür ediyorum. Dün mecliste yapılan görüşmeler sırasında kabul edilen düzenlemelerle yapılan şey alkollü içecekler konusunda Avrupa'da ve Amerika'da olan standartların Türkiye'ye taşınmasıdır. Yani bu hangi konulardır? İşte reklam konusudur ve içkilerin servis reklam konusu ve satışının yapıldığı yerlere dair standartlardır. Yoksa yapılan düzenleme içki içmeyi yasaklayan bir düzenleme kesinlikle değildir. Kamuoyunda sanki bu düzenleme alkollü içki kullanımını yasaklıyormuş gibi, yasaklamış gibi bir hava yaratılmak isteniyor. Anayasanın 58. maddesi devlete gençleri alkol düşkünlüğünden koruma konusunda bir görev veriyor. Tabii Amerika'ya bakıyorsunuz, Avrupa'nın ülkelerine bakıyorsunuz. Oralarda reklam yasakları var. İçkilerin satıldığı yerlere ilişkin standartlar var ve yaşa ilişkin sınırlar var. Türkiye'ye baktığınızda bunlarla bu konularda Avrupa Birliği ile ve dediğim gibi Amerika ile ve başka ülkelerle uyumlu değil. Yapılan bu düzenleme standartlar konusunda uyum birliği getirmiştir. Pek çok ülkede gecenin belli bir saatinden sonra alkollü içki satan iş yerleri alkollü içki satamıyor. Yani biliyorsunuz yakın bir geçmişte CHP'li Kadıköy Belediye Başkanlığı aldığı bir kararla alkollü içki satan iş yerlerinin gece saat 22'den sonra bu satışlarını yapılmaması konusunda bir karar aldı. Yani böyle bir karar CHP'li belediye başkanı aldığında hiç kimsenin aklına turizm gelmedi. Hiç kimsenin aklına alkollü içkileri yasaklıyorlar diye yasakçı bir zihniyetin örneği diye eleştirmek gelmedi. Medyada gündem bile olmadı. Kaldı ki turizm yerleriyle alakalı bu düzenlemeler içerisinde turizmin bundan etkilenmemesi için lehe düzenlemeler yapıldı. Turizm yerlerinin bundan etkilenmesi söz konusu değildir. Tamam, teşekkür
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sayın Bakan, efendim bir de CHP liderine açılmış çok yüksek bir tazminat davası var Başbakan tarafından.
ederim.
Bu da eleştiri konusu oldu. Yorumunuz olacak mı acaba?
Açılan tazminat davası hukukun tayin ettiği usuller çerçevesinde açılmıştır. Biliyorsunuz siyasal eleştiri serbesttir ama hakaret ve sövme bizim kanunlarımızda hem suç olarak düzenlenmiş hem de tazminat hukuku açısından müeyyideye tabi tutulmuştur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar yapılan eleştirilerine dönük ne Sayın Başbakanımızın ne de bizden herhangi birisinin açtığı dava yoktur. Açılan dava yalan, iftira ve küfürlere dönüktür. Mahkeme bunun iftira olduğuna, hakaret olduğuna karar verirse tazminatı hükmedecektir. Tabii bu konuda çıkacak karara da hepimiz saygı duyacağız. Yani burada anormallik yok. Anormal olan tazminat davasının açılması değil, Türkiye'nin ana muhalefet partisi Genel Başkanı'nın Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na milletin gözünün içine baka baka iftira yapmasıdır. Evet, teşekkür ediyorum.